Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut hamlesinin detayları Eylül ayında belli olacak. Ayrıntıları Kocaeli'de bulunan Ahaber muhabiri Hakan Süer ve konuğundan dinleyeceğiz. Hakan.
Hikmet Öztürk, senin de belirttiğin gibi aslında Türkiye tarihinin en büyük sosyal konut projesi için geri sayım başladı. Başkan Recep Tayyip Erdoğan Eylül ayında bu projenin tanıtımını yapacak. Gerçekten özellikle emekliler, e, asgari ücretle çalışanlar ve ilk kez evlenecek olanlar da bu projeyi sabırsızlıkla bekliyor. Peki bu projenin detayları nelerdir? E, Ülkeye ne tür katkısı olacak? Hemen bunu da soralım. E, Evet efendim, hoş geldiniz yanımıza Fuat Bey. Neler söylersiniz? E, Heyecanla beklenen bir proje.
E, Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamış olduğu proje gerçekten büyük ses getirdi. Pandemiyle birlikte konut arzındaki e, eksik bir arzdan dolayı e, talebi karşılamadı. iki bin yirmide Türkiye'de elli beş bin e, inşaat ruhsatı alındı. Normalde Türkiye'nin sekiz yüz bin konuta her yıl ihtiyacı var. Pandemiyle birlikte sadece Türkiye'yi değil, dünya inşaat sektörünü vuran bu pandemi krizi Türkiye'yi de dolayısıyla etkilemiş oldu. Buna istinaden arzın eksikliğinden dolayı talebin talebin fazla olmasından dolayı inşaat e, maliyetlerindeki e, e, dengenin bozulmasına istinaden fiyatların yükselmesi, e, Türkiye'deki e, her yıl beş yüz elli bin çiftin evlenmesi, yüz elli bin çiftin boşanması, şehirler arası göçün, özellikle üniversite öğrencilerinin her yıl üç yüz bin kişinin üniversitelere göçü e, konut ihtiyacını e, maksimum seviyede belirlerken e, pandemiyle birlikte konut e, arzında azalmalar oldu. Buna istinaden artan kira fiyatlarıyla geçtiğimiz aylarda hükümetimiz e, zaten bir açıklama yaptı. Ona istinaden Eylül ayında lansmana girecek TOKİ'nin e, e, TOKİ'nin e, önderliğinde projesinde olacak, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ile birlikte yürütülecek bu projeyle özellikle yirmi beş yaşını doldurmuş gençler, yeni evlenecek kişiler, ilk defa e, evlenecek kişiler, e, şehit yakınları, emekliler, dar gelirliler bu projeden yararlanacak. Türkiye ort-, e, konut kira ortalaması dört bin beş yüz beş bin civarındayken e, devlet e, sabit gelirli bu insanlara on bin T L'nin altındaki gelire sahip olan e, dar gelirli kesime yönelik yapmış olduğu bu projeyle hem insanların ev alma hayali gerçekleşmiş olacak hem de e, piyasadaki yükselen fiyatı dengelemiş olacak. Çok önemli bir adım olarak görüyoruz. Bir de bu e, projenin e, en önemli ayağı seksen bir ilde olması. Bu da çok önemli. E, tüm Türkiye'yi kapsıyor. Bununla birlikte yükselen konut fiyatlarının geri gelmesi, piyasada dengenin olması sağlanacak. Hükümet gerçekten büyük bir adım atıyor. Bununla birlikte dar gelirli vatandaşa da fırsat doğmuş oluyor.
Emlak Kulübü olarak sahadasınız. Türkiye'nin birçok ilindesiniz.
Bu e, projeyle alakalı vatandaşların tepkisini de sabırsızlıkla bekliyorlar mı?
Vatandaşlardan özellikle kendimiz de gayrimenkul sektöründe olduğumuz için danışmanlarımız olsun, bizler olsun, meslektaşlarımız yoğun telefonlar alıyor. Konunun detayını öğrenmek için sabırsızlıkla bekleniyor. Yani çok yüksek miktarda başvuru olacağını düşünüyoruz biz. Heyecan yarattı. Çünkü bazı insanların konut alması şu anki durumda imkansızken devlet büyük bir fırsat oluşturarak bu insanların da konutlarına kavuşmalarını, ailelerinin birlikte sağlıklı, mutlu bir şekilde oturmalarını düşünmeleri bile bir hayal. O yüzden dolayı çok önemli görüyorum. Çünkü konut almak gerçekten şu anki şartlarda herkesin alabileceği bir argüman değil. Ama hükümet dar gelirliği, şehit yakınlarını burada çok önemli, emeklileri düşünerek böyle bir adım atıyor. Onların da konutlarına kavuşması hayal olacak. Biz Emlak Kulübü olarak bu adımı destekliyoruz. Aynı zamanda hazine arazilerine devlet ileriki dönemde aldığımız duyumlara göre konut yapılması şartıyla arıza açacağını belirtti. Bu da yükselen arsa fiyatlarının yükselen arsa fiyatlarının daha da dengede olmasını sağlayacak.
Evet. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun bilgileriniz için. Evet, e, şu anda biz e, Darıca'dayız. Kocaeli'nin en güzel yerlerinden bir tanesindeyiz. Buradan biz yayınımızı yaptık ve Fuat Özdağ'a da e, bilgiler için teşekkür edelim diyelim. Sözü şimdilik size bırakalım Hikmet Öztürk.